Dua etmek uzun sürsün diye. Yani insanların evinde olsa on, on gün önce, on gün önce evlenen kişileri birbirlerinden uzaklaştırır. Evet, bir ilahi cümle.
Deli. Ben sen kosma oradan.
<laughs> Hayırlı cumalar. <laughs> Cuma mübarek olsun.
Olsun.
Bugünkü cuma gününde <laughs> gelmiş, nasıl da geldi. Orada ben kapının oradayım. Beni görmüyor. <laughs> Ben gideyim eve.
Yok vallahi kötü yaparım sen manyak. Akılsız.
Bugünkü cuma gününde Faziye <laughs> ben de çay atacağım. Çayla alakalı bir şey yapacak sandım ya. <laughs>
E çayla alakalı işte.
Ha, tamam. Hayırlı cumalar.
Kapıyı takır takır takır. Sabahta namazı kıldım yattım, namaz da kılmıyor. Sabah namazını kılsa karşıda kapıyı, bu tuvaletin kapısını kırdıracak bugün bana.
Patır patır gidiyor vallahi billahi.
Allah Allah. Bu kadar da olmaz ya.
<laughs> Ellerini de arkaya atmış.
İnsanda bir utanma olur, bir arlanma olur.
<laughs> Ellerini arkaya atmış. Faziye. <laughs> Cuma mübarek gün diye Faziye. <laughs>
Git kendine söyle, git git git. Git.
Neyse.
Bak çay içe git. Gel, tamam çay içelim git.
Tamam. Hayırlı cumalar.
Daha cumayı sonra söyleyeceğim. Söylemeyeyim şimdi.
Tamam şimdi söyle.
Güldüm güldüm güldüm. Olmaz öyle şey.
Tamam, bir daha video çekemem. Bir daha bir daha mı çekeceğim?
Hayırlı cumalar.
Evet.
Herkesin cuması mübarek olsun. Günaydın olsun. Sağlık, sıhhatli olsunlar. Allah'ım ne kederleri ne dertleri varsa gidersin. Darlıklarını gidersin.
Amin.
Herkesin işini rast getirsin. Gurbetlerde olanlara yardım etsin.
Amin.
Hasretlik çekenlere Allah tez zamanda kavuştursun. Çocuğu olmayanlara çocuk versin. Evinde bekar olanlara hayırlı insanlarla karşılaştırsın. İman kursaklı, Allah korkusu, ahlakı güzel olan insanına. Zenginlik, münginlik önemli değil. Dünya malı dünyada kalıyor. Onları araştırırsan zengin isen de fakir olursun. Sakatsan da eğer işin şeydiyse sağlam olursun. Sakat değilsen de sakat olursun fesatlık yaparsan.
Ha.
Heh.
Yani bugünkü mübarek günde şey yapın.
Hı. Ne yapacak?
Eşinize, dostunuza, arkadaşınıza, karınıza, kocanıza sahip çıkın Cuma'nın.
Evet. Herkesin cumasını kutlansın. Bazılarına selam veriyor, selamı almıyorlar. Lan selam al. Deminden bir adama soruyorlar kocaman, kocaman bu nerede baksan otuz yaşında var. Sabah namazı kaç rekat diye bilmiyorum diyor. Sabah namazının rekatını bilmeyince. Sen diyor Müslüman mısın diyor. Vallahi daha diyor bir karar veremedim diyor.
Ben hepsini biliyorum. Bak sa-
Allah sana nefesini alıp demesinden de mi geri zekalı bir şey anlamıyorsun? E?
sabah
Bu nefesini kapat, burnunu kapatmayacak nasıl nefes alıp biliyor?
sabah dört rekat, öğlen on rekat, ikindi sekiz rekat, akşam beş rekat, yatsı on üç rekat. Biliyor muyum?
Biliyor.
Maşallah değil.
Maşallah.
Ya yapıyor muyum?
Kocaman adam. Kocaman adam.
Yapmıyorum.
Daha Müslümanlığa karar verememiş. Allah sana el başıma ya.
Arkadaşlar, eee, bugün sabah şimdi çok güldüğümüz bir şeye karşılaştık.
La ilahi kapattı. Lan bırak şöyle şeyleri be.
<laughs> Şimdi siz de e, lütfen bu duruma biraz ciddiyet alın.
Manyak mısın nesin ya?
Bugünkü cuma gününde verin, veriştirin. Yani yemek yiyin, yetiştirin. Hadi herkes hakkını helal etsin.